Evet, bugün size düzgün altıgeni anlatacağım. Düzgün altıgenin özelliklerinden başlayalım. Adı üstünde düzgün dediğine göre tabii bizim şeklimiz biraz değişik olabilir ama bunun bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. A, B, C, D, E, F. Neden düzgün? Kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için düzgün altıgen. Aynı zamanda bütün iç açıları da birbirine eşit. Şunların hepsi iç açı. Şimdi arkadaşlar biz düzgün altıgenin bir iç açısını bulmak istiyorsak nasıl yaparız? Bunun şimdi kaç kenarı var? Altı kenarı var. Dış açıyı bulmak istesem üç yüz altmışı altıya böleceğim. altmış. Ha, dış açı neresi? Şunu şöyle uzatırsam bakın şurası dış açı. Şurası altmış derece. E bunun tamamı kaç dereceydi? yüz seksen derece. O zaman yüz seksenden altmışı çıkarırsam bir iç açısını bulmuş olurum. Bu da altıgenin bir iç açısıdır. Burası önemli. İkincisi altıgenle ilgili bilmemiz gereken özelliklerden bir tanesi. Şu altıgen, şöyle yaparsam sanki daha düzgün olacak. A, B, C, D, E, F diyelim. Bunun şöyle bütün kenarlarını, şey köşegenlerini şu şekilde birleştirirsem içeride altı tane eşkenar üçgen bulunur. Bunların hepsi şöyle birbirine eşittir. altı tane eşkenar üçgen var. Peki eşkenar üçgen neydi? İç açıları kaçar dereceydi? altmış, altmış, altmış. Bakın bu açıların hepsi altmışar derecedir. Bunu da unutmayacağız. Bununla ilgili de çok soru karşımıza çıkacaktır. Artık hepsini tek tek yazmayayım. Siz anladınız. Evet, bu kuralımız da önemli. Üçüncüsü, şöyle yine bir düzgün altıgen çizelim. Tabii tam böyle bizim milimetrik olmuyor. A, B, C, D, E, F diyelim. Şimdi bunu e, size gönderdiğim sorularda da bunun kuralını anlatacağım için yazdım bıraktım. Şimdi üçgende şöyle geniş açılı bir üçgen çizelim. Şurası yüz yirmi derece ise şu iki kenar uzunluk birbirine eşitse burası A, burası A ise burası ne oluyordu? A kök üç. Hatırladık değil mi? Bu çok önemli bir kural. O zaman düzgün altıgende de aynı şey geçerli. Burası A, A ise bu açı yüz yirmi olduğuna göre burası A kök üç birim olacaktır. Yine önemli kurallardan bir tanesi. Düzgün altıgende şunu şöyle çizdiğimi düşünelim. Bakın iki tane yamuk oluştu burada. Şunlar açıortaydır arkadaşlar. yüz yirmi olduğuna göre o zaman bunları kaç kaç ayıracak? altmış altmış. Hatta bazı öyle sorular karşınıza gelecek ki şuradan şuraya indiğiniz zaman, tam ben indiremedim buraya.
Şu açı doksan derecedir. Bu o zaman otuz altmış doksan üçgeni olur. Bak otuz otuz doksan diye ayrılır. Ee, burası mesela A ise altmışın karşısı A kök üç. Hipotenüs de ne olacaktır? iki A. Yani düzgün altıgende o zaman şu, şuna da bakarsak burası A ise burası ne olmuş oldu? iki A. Evet. Bu da önemli kurallardan bir tanesiydi. Ee, eşkenar üçgenin alan formülü geçen sene üçgenlerde görmüştük. Eşkenar üçgenin alan formülü A kare kök üç bölü dörttü. Burada A dediğimiz üçgenin bir kenar uzunluğuydu. Şimdi az önce dedik ki altıgende içerisinde kaç tane eşkenar üçgen vardı? Kaç tane?
Altı.
altı tane. altı tane eşkenar üçgenden oluştuğu için o zaman düzgün altıgenin alanı da altı çarpı a kare kök üç bölü dört şeklinde yazabiliriz. Anlaşıldı mı? Evet.